Ya pis hayvan nereden belli? <laughs>
Bak bak bak. Adamı görüyor musun? Adam adam adam.
Bütün suyu piç etti amına koyayım.
Gel Hera.
Ares su iç lan.
Adam.
Amına koyayım.
Gel kızım.
Bunlar ailecek böyle herhalde. Baksana şunlara amına koyayım.
Gel kızım. Aslan aslan aslan.
Ares girecek. Yapma yapma yapma, sen de atlasın. İçersen bir daha hiç girmez.
Bak onlardan öğreniyorlar şu an bak.
Aa ben girecek.
Görüyor musun?
Hmm.
Onlardan kapıyor bak. Lucky ne, Hera ne yapıyorsa Lucky de onu yapıyor.
Gel koş koş koş. Amına koyayım.
Gel.
Gel gel. Koş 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 koş.
Aslan kızım benim.
Amına koyayım niye uzun şey giymedim ya?
Ares otlanıyor amına koyayım.
Yılan çıkacak ağzını bir kapacak şimdi Ares'in.
İçim lan Ares.
Hayır hayır gitme gitme kendi gitsin bak. Şu an bununla oynayınca onlar heves yapacak.
Girmez ki.
Bekle.
Ares girmez ki.
Bak belliye bak belliye bak belli.
Buraya hep hayvanları getirmişler ha.
Belliye bak.
Hadi oyna Bobby mi?
Bobun. Aa girmiş lan belli. Sen mi gittin?
Ha.
Hayır yok lan kendi giyiyordu yaşak. Heves yapar bak bak.
Buraya gel.
Bak o girdi diye Ares de girecek şimdi.
Aslan kızım benim be.
Nereye bak sikti ortalığın anasını.
Gel Hera.
Hadi Ares. Atla.
Aha aldı gidiyor başı.
Atla hadi.
Allah geliyor bu tarafa.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Hera. Gel.
Koş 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 koş.